Evet arkadaşlar, şimdi Egea'mızın sürüşüne başlayacağız. Aracımızın yanında bayimizden teslimattan sorumlu Yalçın Bey yanımızda. Hoş geldiniz Yalçın Bey.
Hoş bulduk. Sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu fırsatı bize tanıttığınız için çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederiz. Rica ederiz her zaman.
Yani böyle güzel bir aracı bize teslim edip de test sürüşünü yaşattığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz her zaman.
Şimdi aklımızda ve izleyicilerimizin birkaç soruları var.
Tabii.
Sürüş esnasında size ben onları yönelteceğim. Sizin de bilginize dayanaraktan bunları müşterilerimize aktaralım.
Tabii. Hepsini bana sorabilirsiniz. Ben en iyi şekilde cevaplandırabilirim size.
Çok teşekkür ederim. Dilerseniz biz başlamaya başlayalım, çıkalım.
Tabii.
Aracımız yeni motor 1.0 turbo beslemeli.
1.0 motor diye adlandırdığımız, yani geleceğin motoru diye geçiyor kısaca. 2021 yılında Egea Sedan ve Cross modelinde faaliyete geçti. Ayrıyetten turbo ile desteklendi. Hani motorumuzda herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem, herhangi bir arıza durumumuz mevcut değil. Hani aynı şekilde 1.4, 1.3, 1.6 motor seçeneklerine göre 1.4 motorla daha yakın. Çünkü ikisi de benzinli motorlar ayrıca. 1.3 ve 1.6 zaten bildiğiniz gibi dizel motorumuz.
Hı hı.
Hani turbo destekli olduğu için zaten aracın konforu, sürüş konusunda herhangi bir problem yok. Gördüğünüz üzere 5 ileri manuel bir şanzımanımız mevcut.
Evet.
Diğer 1.4'lerimizde 6 ileri manuel bir şanzımanımız mevcut oluyor.
Sinyal ses kolları bayağı değişmiş.
Şimdi gelen ses şerit takip sistemi. Şeritten çıktığımızda hem direksiyonumuz biraz daha sertleşir hem de sinyal kolumuz ve direksiyonumuzda biraz bir titreme mevcut olur.
Anladım. Özellikler tabii çok güzel ve can kurtaran özellikleri bence yani.
Şimdi hani artık devir 2021 yılındayız. Her şey yeni çağa geçti. Her şey yeni modellerde. Sonuçta sıfır bir araba çıkıyor. Yeni bir araba üretiyorsunuz ve hani bu fiyata da alınabilecek ikinci el bir araç bile kalmazken fiyat yani yerli olduğu için bu paraya yani çok iyi bir seçenek sağlıyoruz. Özellikle sürücülerimize, araç sahiplerine.
Bu araç 1.0 100 beygir yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet. 1000 motor 100 beygir.
Torku ne kadar acaba?
Torku 235 Nm torkumuz mevcut.
Ben yanlış söylemişim o zaman. Ben 190 gibi söyledim de 235'miş.
Evet.
Ama torku cidden hissettiriyor kendini. Güzel yani.
Hani zaten araçta herhangi bir kasılma yok. Zaten turbo da devreye girdiği takdirde dizel motoru da aratmıyor ayrıca.
Evet.
Yakıt konusunda da çok ekonomik. Hani bir motor olduğu için yakıt konusunda çok ekonomik araç.
Onu soracaktım ben size şimdi. Ortalama ne kadar yakıtları peki? Cidden deneme fırsatınız oldu mu veya fabrika verileri?
Şimdi ortalama yakıtımız 4.5 litre şehir dışı, 5.6 litre şehir içi şeklinde değişiyor.
Çok iyi. Yani bizdeki 1.4'ten fark var mı? Evet, fark var.
Şimdi motor düşük, tamam turbo destekli ama motorumuz düşük bir motor.
Evet.
Ve hani 5 ileri şanzıman olmasının sebebi de turbo destekli olması zaten aracın.
Evet. Ama 6. vitesi istiyor. Uzun yolda.
6 ya hani 6 ister ancak hani fazla hızlı gitmediğimiz için, yani Türkiye şartları malum. Hani hız sınırları ve yollar hani zaten pek de önemi kalmıyor hızlı gitmemizin.
Kesinlikle. Evet.
Peki sizin görüşlerinizi de şimdi alacağım burada ben de. Şimdi bizde malum Easy Paket 1.4 aracımız var. Yani müşteri Karahallılar bayine geldiği zaman da sizin öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Sizin güler yüzünüzle ve samimiyetinizle karşılaşıyor. Bunu ben söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Her videomda ben bunu belirtiyorum.
Hani her müşterimize aynı şekildeyiz. Hani nereden nasıl hangi şekilde geldiği hiç önemli değil. Hani ticaret her zaman olur.
Evet.
Çay kahve de her zaman içebiliriz. Biz hani müşterilerimizi her zaman Karahallılar bayilerine bekleriz. Hani güler yüz dediğimiz olay zaten şimdi herkes bir ticaret peşinde, herkes bir esnaflık peşinde. Bizde böyle bir şey yok. Hani dediğim gibi araç teslimatı, satış, satış sonrası her zaman olacak şeyler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Önemli olan burada insanlarla dost olabilmek, yani ailemize yeni üyeler kazandırabilmek.
Kesinlikle.
Dediğim gibi her zaman çıkıp gelsinler, çayımız kahvemiz her zaman mevcut.
Yani bizim Karahallılardan ikinci araç alışımız. Bundan önce Linea aracımızı almıştık biz. Dizel paket. Bunu ikinci kez aldık. Yani aracı gerek teslimat aşamasında alırken gerek aldıktan sonra birkaç problemle karşılaştık biz. Mesela park sensörümüz çalışmadı. Bunu hemen servise geldik, gösterdik. Sağ olsunlar bize yardımcı oldular.
Her zaman yardımcı oluruz. Hani
Şu anda mesela cam filmlerimizde sorun var. Onlara söylüyorum. Onlara yardımcı olabiliyor.
hiç problem değil.
Ama en güzel şey yani buraya tanımadığınız bir insan olarak geldiniz varsayıyorum ben arkadaşlar, şimdi bahsediyorum bunu.
Hiç problem değil.
Geldiniz, selamınızı verdiniz, içeri girdiniz. Ben Ege'yi almak istiyorum ama kullanmak da istiyorum. Yeni motoru merak ediyorum diye söylediğiniz zaman da hani bu güler yüzünüzü ve samimiyetinizle beraber bunu çok güzel bir şekilde yapabilirler yani diye ümit ediyorum.
Karahalılar bayisi olarak yani özellikle fiyat konusunda tecrübelerimiz çok yüksek. 1971 yılında Balıkesir'de kuruldu. Şu anda 50. yılımız. Tam bu yıl bizim 50. yılımız. Hatta sıfır araç alan arkadaşlara şu anda %15'lik bir iskonto bile yapıyoruz yani ilk bakımlarında.
Ne kadar güzel. Evet, burada fiyatları da söylemiş oluruz birazdan.
Yani fiyat konularında da her halükarda yardımcı oluruz.
Hı hı.
Satış konusunda da yardımcı oluruz. Satış sonrasında da yardımcı oluruz. Aksesuarda da yardımcı oluruz. Hani yeter ki hani gelsinler, baksınlar, beğensinler.
Evet.
Alıp almamak dediğim gibi hiçbir zaman önemli değil.
Tabii ki kesinlikle. Yani gelip samimi olmak da ayrı bir şey. Bir de ben şunu sormak istiyorum Yalçın Bey. Şimdi aracı aldınız varsayıyorum. Servisinizde ne gibi imkanlarınız var? Hani aksesuar bazında söylemiyorum. İşte cam filmi, seramik kaplama gibisinde ne gibi şeyler yaptırabilir müşteriler size geldiğinde?
Şimdi bir aracı aldığı takdirde aklına ne geliyorsa, satışı, satış sonrası aksesuarı, aklına A'dan Z'ye ne geliyorsa biz her şeyi kendi servisimizde yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel bir şey.
Pardon. Her zaman biz kendi servisimizde yapıyoruz. Cam filmi, seramik kaplama, işte basamak hani vesaire işlere biz her zaman yapıyoruz. Hani tedarik ediyoruz Tofaş fabrikasından. Hani biz her işlemimizi kendi servisimizde yapıyoruz. Dışarıdan gelen herhangi bir iş veya bizim dışarıya yolladığımız herhangi bir iş yok.
Çok güzel bir şey. En azından müşteriyi hani dışarıya yöneltmekten ziyade en azından içeriye tutup da kendiniz yapmanız ve artı buna istinaden müşteri memnuniyeti çok önemli bir şey burada. Hani kendiniz yaptığınız zaman direkt müşteriyle siz muhatap oluyorsunuz. Hani adam geldi diyor ki mesela benim param var. Ben Egea'yı alacağım ama hiçbir şey karışmak istemiyorum Egea'da ben. Geldi adam dedi ki mesela ben Egea'nın en fullünü istiyorum. Ancak cam filmi istiyorum, seramik kaplama istiyorum deyip de bunları sizin servisini yaptırması mümkün. Ben bizzat bunu yaşadım.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Her halükarda yardımcı oluruz. Hani dediğim gibi hiçbir problem yok, hiçbir sıkıntı yok. Her zaman gelsinler. Her zaman ben elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.
Çok teşekkür ederim.
Hani ki sadece ben değil, şirketimizde çalışan tüm personel.
Yani ben bunu en samimi duygularımla söylüyorum. Hani buraya geldim, sizden daha yeni tanıştım ben burada. Hani bugün içeride tanıştım ben sizinle. Daha öncesinde birkaç arkadaşımla daha tanıştım servisten falan. Diyaloglarınız, samimiyetiniz çok çok iyi. Ben bunun için size ayrıca bir teşekkür ediyorum ben size.
Çok teşekkür ederim.
Hani bu çok önemli bu devirde. Hani bir miktar para verip de bir mal almak önemli bir şey ancak ama hani en azından bir tatlı dille, bir güler yüzle satış yapmak, bir insan kazanmak çok daha güzel bir şey bence.
Şimdi biz burada şöyle anlatayım. Yeri geliyor annemizden, babamızdan daha fazla bir şekilde buradaki insanlarla vakit geçiriyoruz. Artık yani buradaki insanlar da bizim bir ailemizden oluyor. Ki sadece burada çalışanlarla olmuyor bu iş. Biz müşterilerimizle de bir aile gibiyiz. Hani geldiklerinde artık isimlerini biliyoruz. Onlar bizi biliyor. Hani nerede ne yapılması gerektiğini biliyoruz. Onlar bize nasıl yaklaşım yapması gerektiğini biliyor. Hani biz elimizden geldiği kadar sıcak davranmaya çalışıyoruz. Hani bunları zaten sizden duymak mükemmel bir şey. Yani izleyicilerimiz de aynı şekilde hak verirse dediğim gibi istenildiği zaman biz Balıkesir'de Fiat Karalılar olarak hizmet veriyoruz.
Tabii ki.
Diledikleri takdirde her zaman gelebilirler. Her zaman bizim kapımız açık.
Birkaç müşterimiz gelmişler sizin bayinize. Bundan sonra da gelecektir tabii ki. Hani gerek biz müsaade olsa bizden beraber gelirler. Kendileri de gelebilirler. Ben size şu soruyu yöneltmek istiyorum. Belki size bu soru çok daha gelmiş olabilir. Ancak bir Egea kullanıcısı size veya bir Fiat almak isteyen bir arkadaş size geldi.
Evet.
Size şu soruyu yöneltebilir. Şimdi Egea'nın 4 kasa tipi var.
Evet.
Station Wagon, Sedan, Cross ve Hatchback modellerimiz var.
Hatchback ve Cross. Evet.
Siz kendiniz olsanız hani kendi yaşınızda veyahut da en güzel veyahut da en güvenli Egea demek dediğiniz olsanız hangisini tavsiye edersiniz müşteriye?
Şu şekilde ben eğer ki Egea bir araca biniyorsam bunun sadece kasa tipi farklıdır. Mesela Cross'un 1.4 motoruyla Sedan'ın 1.4 motoru aynı.
Hı hı.
Motor ve şanzıman konusunda herhangi bir değişikliği yok. Sadece kasa değişikliği mevcut. Ben şahsi olarak kendime alacak olursam hatchback'ini, Cross'unu almayı tercih ederim. Ama geniş bir ailem varsa station wagon düşünebilirim.
Hı hı.
Hani dediğim gibi herkesin ailesine göre, herkesin bütçesine göre, herkesin kişi düşüncesine göre bu farklılık gösterebilir.
Hı hı.
Ama hani mesela SUV tarzı biraz da cross aracımız. Hani mesela Balıkesir şartlarında düz yolda kullanılacaksa sedan veya hatchback modeli düşünülebilir. Aile konusunda biraz daha düşünebilirsek station wagon düşünebiliriz.
Hani biraz işte köyü olan olur veya hani hobi bahçesi olan olur. Onlar cross araçlarıyla gitmeyi tercih eder. Hani dediğim gibi herkesin bu şekilde değişiyor fikirleri.
Cross biraz daha elverişli oluyor tabii o şartlarda.
Ya hani herkesin fikirleri bu yüzden değiştiği için 4 tane farklı modelimiz mevcut.
Evet. Bir de ben size son olarak şu soru sormak istiyorum. Hani halk arasında bu çok dolanıyor. Bizim kulağımıza çok fazla geldi. Hani söylentiler şu şekilde: Egea Sedan'ın malzeme kalitesinden hatchback ve cross arasında fark var diye söylenti var.
Evet.
Sizin buradan değerli görüşlerinizi almak isterim. Böyle bir farklılık var mı?
Şimdi şu şekilde böyle bir farklılık olamaz.
Hı hı.
Çünkü hepsi aynı fabrikadan aynı şekilde çıkıyor.
Hı
Sadece birini hatchback yapıyorlar, birini cross yapıyorlar. Sadece iskeletleri değişiyor bu araçların. Kaporta konusunda kullanılan malzeme aynı.
hı.
Kullanılan bu işte boya mesela büyüklük küçüklüğe göre değişir sadece ama kaporta konusunda kimsenin aklında bir şey kalmasın.
Hı hı. Anladım. Yani bu çok bir algı var insanımızda.
Hani ben böyle bir algı olmasını hani anlayamıyorum. Tabii şimdi müşterilerimiz şöyle düşünür. Hani mesela bakar işte eliyle dokunan var, işte eliyle vuran var mesela.
Hı hı.
Hani o an için belki onlara farklı gelmiş olabilir ama hani fabrikadan bize gelen bir şekilde herhangi bir sıkıntı yok.
Yani şimdi ben az önce teslimat aşamasında bahsettim. Cross bir aracı teslim ettiniz orada.
Evet.
Mesela ben kendi adıma alıyor olacak olsam Egea'nın her kasası için bu geçerli. Ben açık gri ve füme renk Egea tercih etmem. Benim kendi şahsi fikrim bu.
Tabii hani o kişiden kişiye göre değiştiği için.
Sizin de fikrinizi almak isterim bu konuda. Hani şimdi mesela bu kadar yüklü bir meblağ veriyorsanız eğer ki Egea'da sizin favori renginiz hangisi?
Tabii. Şimdi şöyle anlatayım. Herkesin kendine özgü bir rengi vardır. Mesela siz siyahı seversiniz. Ben beyazı severim.
Hı hı.
Hani başka bir müşterimiz turuncuyu sever.
Hı hı.
Hani her arabaya kendinizin yakıştırdığı bir renk mevcuttur. Hani ben şöyle anlatayım. Şimdi renk çok olduğu için hani insanın gözü de belli bir süre sonra aşina alıyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir yandan da aracı nerede kullanacağımıza bağlı.
Evet.
Şimdi çok tozlu bir yer olur mesela, ben beyaz araç almak isterim. Çok böyle düz bir yol olur, kendini göstersin, kırmızı alayım, okyanus mavi alayım.
Hı hı.
Hani kendim bu şekilde isterim.
Anladım.
Mesela Cross'un lansman rengi olan paprika turuncu çok güzel bir renk.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Hem her yola gelir hem de ayrıyetten göze de çok cazip geliyor. Yani diğer arabalardan ayıran bir rengi ve bir kasası mevcut.
Evet. Evet. Katılıyorum bu konuda size.
Yani herkesin dediğim gibi farklı bir rengi var. Ama ben hani tutku kırmızıyı tercih ederim. Hani tamam tozda, çizikte tamam belli olabiliyor ama hani elinden geldiği kadar müşterilerimiz temiz tuttuğu sürece zaten hani araç çok kendini gösteriyor.
Kesinlikle bizde de olan bir renk. Hı hı. Yani şimdi bizde olan bir rengi söylediniz şu anda. Biz aracımızı şöyle söyleyeyim, haftada 3 gün yıkıyorum ben aracı, temizliyorum.
Yani
Hani bunu istiyor araç. Ama yıkadığınız zaman da o yüzünüzdeki o gülümseme her şeye bedel.
tabii hani dediğim gibi her araç kendini gösterir ama her renkte gösteremez.
Renk kendini gösteriyor o konuda. Anladım.
Dediğim gibi siz siyahı seversiniz, ben beyazı severim.
Kesinlikle.
Hani herkesin farklı bir rengi var. O yüzden zaten bu kadar renk seçeneğimiz var.
Son olarak anladım. Son olarak peki fiyatlardan bahsedelim. Egea Sedan başlangıç fiyatınız ne kadar? 1.4 motor için.
146.900 lira Egea Sedan modelimiz.
Şu an anahtar teslim satış fiyatımız.
Evet, 1.4 Easy paket.
Peki ben geldim. Dedim ki yeni motor En full Egea'ya kullanmış olduğumuz aracı almak istiyorum.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 210 bin lira civarında.
210.000 TL.
Evet.
Yani 210.000 TL rakamdan çıktığınız zaman da muadillerine baktığım zaman da çok güzel donanımı sunuyor yani.
Tabii. Ve hani bunun için ayrıyetten Plus paket de ekleniyor. Hani mesela Plus paket, güvenlik paket olmadığı zaman, sadece Lounge olduğu zaman fiyat biraz daha düşüyor.
Peki onların fiyatları ne kadar? Plus ve güvenlik paketlerinin.
Plus ve güvenlik paketin 8-8 16 bin lira gibi bir ücreti var.
Yani 210.000 TL'nin üzerine 16.000 TL daha koyuyoruz.
KDV dahil. Yok hayır. 195-200 bin civarının üstüne bu fiyatları koyuyoruz.
Anladım.
Hani 8 bin lira güvenlik paket, 8 bin lira Plus paket. Beyaz haricinde de bir renk alınırsa 1500 lirada bir renk farkı mevcut.
Onu da bahsetmek çok güzel olmuş. Benim soracak olacaklarım bu kadar da. Senin var mı sormak istediğin? Evet.
Yok, sağ ol, teşekkür ederiz.
Yok. Çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı verdiniz.
Rica ederim.
Bu şeyi tanıdınız. Çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi her zaman gelebilirsiniz.
Hani en azından benim kendi aklımdaki soruları yanıtlamış oldunuz. Hani izleyicilerimizin de muhakkak soruları aynı yöndedir.
Soruları tekrar geldiği zaman siz tekrar buraya gelirsiniz.
Tekrardan Yani yorumlarda muhakkak sorular gelecektir.
Veya yolum düşer ben gelirim. Hiç problem değil.
İnşallah her zaman beklerim. Ben Bursa Karacabey'de oturuyorum. Seve seve beklerim.
Hiç problem değil.
Misafir ağırlamak isterim.
Her zaman gelirim. Hani orada da soruları yanıtlayabiliriz. Yüz yüze yanıtlayabiliriz. Veya ekranlardan yanıtlayabiliriz.
Hı.
Elimizden geldiği kadar yaparız.
Ben zaten sizin şahsi telefonlarınızı ve sizin Instagram hesaplarınızı videonun altına bırakacağım.
Tabii. Her zaman.
Bayinizin telefon numarasını altına bırakacağım. Siz de izin verirseniz tabii ki buna.
Tamam. Hiç problem değil. Her zaman 7/24 beni arayabilirler.
Çünkü izleyicilerimiz birkaç sorular olabilir. Belki bize sormak istemiyor, size özelden sormak isteyebilir.
Tamam. Tamam.
Siz de iletişime geçebilirler bu yönde.
Tamam. Olur her zaman.
Geçerlerse yardımcı olursanız sevinirim.
Tamam. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum.
Çok teşekkür ederim Yalçın Bey.
Rica ederim.
Bize bu şansı veren çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Siz de buraya kadar geldiniz.
Çok teşekkür ederim.